Bursa'da da o Muradiye ismi verilmesinin sebebi işte İstanbul'da Hamidiye var, Bursa'da da Murat Hüdavendigar var, Muradiye.
Murat Hüdavendigar.
Yani şey buydu yani burada.
Çağrışım yapsın.
Yani Murat Hüdavendigar dedikleri şahıs da Sırp Sındığı ve Kosova savaşlarının kahramanı Şehit birinci Murat Hüdavendigar yani.
Öyle az buz. Evet. Yani burada şunu yaptılar. Birileri, birileri benden, siz, yani bu direnişimizden, e, bu hikayeden intikamlarını da geçtiğimiz yıl, geçtiğimiz yıl ismini değiştirerek aldılar.
Bu şekilde mi intikam aldılar diyorsun? Böyle mi intikam aldılar diyorsun?
Hatta şunu yapmaya çalıştılar belli dönemlerde. Bu fabrikayı satmaya çalıştılar. O, o firmaya. Hepsini yapmaya çalıştılar. Biz orada da müdahale olduk. Müdahil olduk. Ee, gittim. Ee, ben e, Murat Hocam şöyle bir e, sözleşme imzalarken, belediyeye devrederken burayı şöyle bir not yazdırdım e, mukaveleye. Dedim ki, dedim ki ben dedim burayı e, hiçbir bedel almadan hibe ediyorum.
Devredilemez mi?
Burası dedim alınamaz, satılamaz. Ben bu şartla veriyorum dedim bu su kaynağını size. Bunu imzasını attırdım ben oraya. Tabii sonraki e, bu işlere bakan arkadaşlar o dönemki benim o imzalardan haberleri yoktu. Burayı satılığa çıkartıp bir sürü meclisten kararını bile geçirdiler. Buranın meclisten kararını geçirdiler. Sonra ne oldu? Sonra ben gittim kendilerine durumu anlattım. Dedim istiyorsanız siz safsınız. Bu, bu şehre dedim bu fabrikanın kurulmasını Bursa'nın mahkemelerinden Bölge İdare Mahkemesi kararıyla dedim bu su fabrikası kuruldu. O sözleşmenize dedim ben bu ibareyi yazmıştım. Ha, ola ki dedim satarsanız yani bilin ki Bölge İdare Mahkemesi yirmi dört saat içinde sizin o kararınızı benim yazdığım o şeye göre, aramızdaki mukaveleye göre durdurur diye kendilerine tebliğ edince rezil olmaktan korkup, <laughs> rezil olmaktan yani bu şekilde bir savaşın içinde olmaktan korkup vazcaydılar.
Şimdi, şimdi,
Vazcaydılar. Sağ olsunlar. Vazcaydılar. Ama oligarşik bürokrasi bu ülkede yeraltı kaynaklarını, yerüstü kaynaklarını, üst düzey bürokratları, paranın başında olan insanları hepsini kontrol ediyorlar.
Nasıl?
Bunları bir dönem işte FETÖ artıklarıyla şimdi kontrol ediyorlar. Bir dönem direkt FETÖ'cüler kontrol ediyordu. Ondan önce yirmi sekiz Şubatçı adı adı altında kontrol ediliyordu. Ondan önce sağcı, solcu, ocu, bucu Diye kontrol ediliyordu. Bu oligarşik sistem halkın iradesinin, yani size şu anlattığımız hikaye, ben Bursalıların Uludağ'ına yağan doğal karlardan oluşan doğal kaynak suları, bütün Bursalılara ait olan, siz dediniz ya enerji şirketleri işte bütün Bursalıların hepsinin olsun, şey dağıtım
Yeraltı kaynak.
Ya evet.
şirketleri öyle olması gerekiyor.
Evet.
E ben size olan bir şeyden bahsediyorum. O siz olsundan bahsediyorsunuz. Ben olandan bahsediyorum. Bu su bu topraklardan çıkıyor ve hiçbir bedel ödemeden kendiliğinden fışkırıyor.
Su Bakanlığı, Su Bakanlığı dedin orada kaldı.
Yani Tayyar Bey diyor ki şebekeye bağlansın diyor.
Oraya getireceğim.
Evet.
Şimdi bu bu fışkıran sulardan dolayı bir belediyenin bir gelir elde etmesi lazım. İşte malum bu dünyanın en büyük su fabrikası yılda üç buçuk milyar dolar ciro yapıyor Bursa'da. Belediyeye sorun bakalım yirmi milyon para alıyor bir ondan. yirmi bir milyon dolar alabiliyor mu? üç buçuk milyarda bir milyon dolar alabiliyor mu yılda? Sorun.
Üç buçuk, üç buçuk milyar dolar onun hasıl, hasılatı mı?
Alıyorsa evet üç buçuk milyar dolarlık Bursa'dan hasılatı, cirosu
Cirosu ne kadar kârdır bunun?
yüzde yetmiş beşi kârdır.
Diyorsun.
Ya o işte öyle çünkü tekelsin zaten. Bursa'nın bütün kaynaklarının suyunu satıyorsun.
Ya yüzde ellisi desek ne olur?
Ya bunu hesapladığımız zaman hocam burayı
Yani Tayyar Bey'in dediğine göre iki milyar dolar karları var demeye getiriyor.
hocam hocam burayı hesaplamaya gerek yok. Hesap şu.
He.
Şunu hesaplayacağız biz. Biz Türkiye'deki şimdi dünyada içilebilir su kaynakları Balkanlar ve Anadolu coğrafyasından çıkıyor.
Evet.
Anadolu dediğimizde Marmara bölgesi, İzmit, Bursa, Adapazarı, Sakarya, Marmara.
Balkanlar ve Marmara.
Neden Marmara? Diyarbakır'da da var, Bayburt'ta da var. Pazara yakın olduğu için Marmara. Yani su fabrikalarının
Pazar İstanbul mu?
pazarı pazara göre şekillenir. Yani pazar şehir, büyük şehirlere yakın, en yakın fabrikalar ve en kaliteli suyu üretenler en çok suyu satarlar. Dünyada bu, bu böyledir. Ve İstanbul'un İstanbul'un dağı yoktur.
Lojistik avantajı var Bursa'nın.
Uludağ'ın dağı vardır. Dağın o yetmiş beş kilometre kare üzerinde bir yağan bir beş metre on metre karlar var. Bunun zaten jeo, jeofizik mühendisleri, jeoloji mühendisleri bunları oturuyorlar. Bu kaç metre kar yağdıysa kaç litre su olacağını zaten çıkartıyorlar.
Yeraltı suları kardan oluşur.
A, a, hesaplıyorlar diyor.
Ha, yeraltı suları karlardan oluşuyor. Bu yağmurdan oluşuyor, kardan oluşmuyor.
Yağmurdan değil, kardan.
Şey, kardan oluşuyor, yağmurdan oluşmuyor Ali Bey.
Kardan oluşur.
Yani bu sular yağmurla gelen dere sularından bahsetmiyoruz. Biz topraktan kendiliğinden fışkıran doğal kaynak sularından bahsediyoruz. Bu kaynaklarla ilgili Türkiye'de bir çalışma yapılmıyor.